Yılların nöbetçi öğretmeni, yılların akademisyeni, yılların pırlanta gibi insan olaraktan alnım açık, başım dik, siyasete girmişim. <laughs> Adaylığımı koyuyorum.
Belediye başkanlığına mı?
Daha büyük.
Milletvekilliğine mi?
Daha da büyük.
Cumhurbaşkanlığına mı?
Daha da büyük. Muhtar olayım oğlum ben.
Muhtar mı?
He. Muhtar Cumhurbaşkanı'ndan daha kral ki. Bugün memlekette ikametgah suret olmadan hiçbir işini halledemiyorsun ya. Cumhurbaşkanı bile olsan nüfus cüzdan fotokopisi istiyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu oy kullanamadı oğlum bak, Kemal Kılıçdaroğlu diyor muhtardan geçiyor ya. En, en kral benim muhtarım. Oğlum sen gel bakayım buraya.
Ben mi?
He şişman sen gel bakayım buraya bir.
Ne oldu hocam?
Gel bakayım ben seni bir kucaklayayım ya, gel bakayım.
Hocam niye kucaklıyorsunuz ya?
Gel bakayım ben seni bir kucaklayayım. Sen kaç kilosun? yüz kilo musun sen?
Hocam ne yapıyorsunuz yayının ortasında?
yüz kilo musun sen?
Varım da ne yapıyorsunuz yayının ortasında?
Bak, oğlum ben seni kucaklarsam Türkiye'nin tamamını kucaklarım.
Hocam lütfen saçmalamayın.
Bak siyasette, bak oğlum siyasette kucaklama çok önemli.
Hocam saçmalamayın lütfen. İyi de beni niye kucaklıyorsunuz yayında?
Toplumun her kesimi kucaklayacaksın. Ben yüz kilo adam kucaklarsam toplumun her kesimini kucaklarım. Gel bakayım buraya bir deneyeyim ya.
Çok ayıp ediyorsunuz vallahi.
Gel bakayım bir deneyeyim ya. Gel bakayım ben bir deneyeyim ya. Bir deneyeyim ya. İş, iş.